Merhaba arkadaşlar, ben Sezer.
Ben de Kubilay.
Bugün sizlere elimizde görmüş olduğunuz manuel çadırın tanıtımını yapacağız. Ee, dört kişilik detaylı inceleme yapacağız. İçinden bir tane çadır çıkıyor bu şekilde. Yanında bir tane pol çıkıyor. Polleri de bu şekilde gösterelim sizlere. Bu şekilde pol çıkıyor. Polün içinden de e, kazık direkleri çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde kazık direkleri var. Kazık direklerini de köşe taraflarına çadırı kurduktan sonra çakıyoruz. Şimdi hızlı bir şekilde kurulumuna geçelim. Evet, şimdi pollerimizi bu taraftan içine doğru koyuyoruz. Orta tarafına geldi. Orta tarafından da diğer tarafına koyduk. Polümüzü oradan ittiriyoruz. Bu işlemi karşı tarafları da yapacağız. Ee, birinci tarafı yaptık. Şimdi ikinci tarafın polünü takacağız. İkinci tarafın polünü de bu gördüğünüz taraftan doğru içine koyuyoruz ve ittirmeye başlıyoruz. Tekrardan ortaya geldik. Diğer tarafın içine doğru tekrardan ittirmeye devam ediyoruz. Bu şekilde karşı tarafta da çıktı. İlk olarak şu taraftaki polün yerine buraya sokuyoruz arkadaşlar. Şu gördüğünüz deliklerden birine şu kısma soktuk. Hemen karşı tarafına gidip oraya da bu şekilde şöyle çadırı bir gerginleştirelim. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi hemen diğer tarafını da takıyorum. Çadırın dört tarafını da yaptıktan sonra üst tarafına geçiyoruz. Üst tarafında e, bu şekilde ip var. İpi bu şekilde bağlıyoruz. Bağladıktan sonra bir de bunun e, yağmurluğu var. Yağmurluğunu da bu şekilde köşelere oturtuyoruz. Dört taraf var. Dört tarafı da aynı şekilde yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde havalandırma sistemi olmuş oluyor. Ondan sonra zemine sabitlememiz lazım çadır rüzgarda uçmaması için. Bu şekilde yerlere koyuyoruz. Daha da yakından göstereyim sizlere. Bunun burada bir tane daha yeri oluyor.
Evet, zemini bu şekilde sabitledik. Aynı işlemi dört tarafı da uyguluyoruz. Çadırın giriş kısmı fermuarı. Fermuarını bu şekilde açıyoruz. Açıldıktan sonraki hali bu şekilde duruyor. Bu çadır dört kişilik. Ee, diğerlerinin kurulumu da hemen hemen aynı zaten. Hiç değişen bir şey yok. Bu tarafta bir havalandırması var. Bu şekilde göstereyim sizlere. Ee, burada yapıştırmak için cırt yerleri var. Bu şekilde isterseniz yapıştırabilirsiniz. Ama şimdilik açık dursun. Aynı şekilde bir tane de karşı tarafında var. Karşı tarafındaki yeri de aynı şekilde. İsterseniz e, açabilirsiniz ya da buradan bağlayabilirsiniz. Bir tane de şurada üst yeri var. Buraya bağlayabiliyorsunuz. Şöyle rulo gibi yapıp bağlayabiliyorsunuz. Bu şekilde. İçeriden şimdi göstereyim sizlere. İçerisi bu şekilde oldukça geniş. Böyle duruyor. Ee, hemen bu tarafında da bir tane e, malzeme koymak için içlik var bu şekilde. Yani içlik dedim, ıvır zıvırlarınızı koyabilirsiniz. Havalandırma bu şekilde duruyor. Burası kapalı şimdi. Bu kapı arkadaşlar, bu kapıyı açtığımız için bu kapıyı bu şekilde açtıktan sonra böyle koyabilirsiniz. Bir tane sinekliği var. Sinekliğini de sizlere gösterelim. Şimdi dış kapıyı bıraktık. Şimdi tek elle yaptığım için biraz zor oluyor arkadaşlar. Kamerayı tutuyorum bir elimde. Çadır oldukça geniş. Rahatlayabilirim. Zaten dört kişilik. Çadır dört kişilik ama şu şekilde dört kişi kalabilirsiniz. iki tane, üç tane yetişkin, bir tane çocuk anca sığabilir. Hani rahat etmek istiyorsanız. Onun dışında üç kişi de kalınabilir yetişkin olarak. Havalandırma oldukça iyi. Yalnız bu çadırın yağmurlu havalarda kullanılmaya uygun değil. Günübirlik çadır. Bu şekilde. Havalandırması oldukça geniş. Bunun bu yanı çok iyi. Tepedeki havalandırması da bu şekilde duruyor. Böyle. Buradan da manzarayı görebilirsiniz. Sineklik bu da. Oldukça geniş bir çadır. Gördüğünüz gibi çadır kurulumu bu şekilde yapılıyor. Manuel çadırın. Kanalımızda otomatik çadır da var. İzlemek isteyenler üst tarafta görebilirsiniz. Ya da kanalımıza göz atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, dört kişilik manuel çadırın incelemesini gördük, kurulumunu gördük. Daha fazla bunlara benzer videolar için lütfen abone olmayı unutmayın. Kafanıza takılan sorular için aşağıya yorum atabilirsiniz. Hepinizi seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.